Beste.
Ha, onu mu yapalım?
Evet.
Tamam.
Buyur abi.
Yüzde ısrar etme, 90'da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. İstiyorsan eğer hakka varmayı, meslek edin sen de gönül almayı. Bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol bağrında güller yetişsin.
Abi sana döneceğim.
Evet, şimdi ben değerli Ulusal Kanal izleyicileri, konuğum Mustafa Uysal, besteci, yorumcu, nasıl bir sanatçı olduğunu, nasıl soy bir sanatçı olduğunu göreceksiniz. Benim için mutluluk oldu bu program. Gecikmiş bir program. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
700 yıl öncesinden alıp Yunus'tan, kendi özel tarihinde Mustafa Uysal yaklaşık 30 yıl önce yine Yunus'tan bir besteyle adını ortaya koymuştu. İddiasını mütevazı duruşu içinde taşıyan ama ağır iddiasını tarihten alarak gelmişti. Yunus demişti. Bugün bu son bestesi diyebileceğimiz sonlardan biri izleyicilerimizle buluşturdu.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Mustafa Uysal hep şiirler besteledi. Şiirlerle geldi. Edebiyat sinema ilişkisini biliyoruz. O eserin oyunlaştırıldığını biliyoruz tiyatroda. Müzikte tabii şiirle müziğin ilgisi var ama bu kadar ağırlıkla ve özellikle çağdaş modern şiirin büyük ustalarını her eserinde koyan Mustafa Uysal'ın şiir ve müzik ilişkisini kendi hayatını, sanat hayatını koyarak bize genişçe anlatmasını isteyeceğim.
Evet, ben şiir müzik ilişkisi bende şöyle başladı. Ta lise zamanlarına itibaren edebiyata düşkünlüğüm vardı. Özellikle şiir merakım vardı. Okuduğum şiirlerin sanki <laughs> bir müziğe ihtiyacı varmış gibi onlara müzik yapma ihtiyacı hissettim. Ve başarılı da oldu. İlk bestelediğim şiirler Metin Eroğlu'ndan idi. Sonra o şiirlerden yaptığım bazı besteleri bir yarışmaya, TRT'nin yarışmasına gönderdim. Orada derece aldım. Ağırlama isimli parçamla. O gün bugün %80 diyebilirim şiirle müzikte iç içe olan şarkıları, şiirleri besteliyorum. Bestelemeye çalışıyorum diyeyim daha doğru. Çünkü şiirin müziğini...
Bu tevazuyu kaldırmayacak kadar doğrudan ortadasınız, içindesiniz hayatın. Çok özel sesler yorumladılar. Siz yorumladınız ve bir ömür 30 yılı aşan tarihle bu biçimde geliyor. Bu şairlerimizden birkaçının ismini şöyle koyalım desek, birkaç da kalmaz tabii.
Hı hı.
Biraz genişçe koyalım desek, hepsini sayamasak da.
Tabii. Metin Eroğlu'nun yanı sıra Ümit Yaşar Oğuzcan'dan birkaç bestem oldu. Hemen o aynı dönemlerde Ahmet Arif'ten bestelerim oldu. Onunla da bir yarışma, 4000 beste içinden ona girdi parçam, Ay Karanlık isimli. Daha sonra Edip Akbayram da seslendirdi onu. Sonra Nazım Hikmetler, Atilla İlhanlar, Özdemir Asaflar.
Edip Canseverler.
Ondan hiç olmadı maalesef. Onu yeni düşündüm. Alacağım ihtimalle.
Bunu koymayacak Nevzat Keser altın makasıyla.
Hı hı.
<laughs> Tamam, ben niye öyle söyledim? Sanki var gibi. Tamam, bunları koymayacak. Peki.
Ataol Behramoğlu en önemli oluyor.
Evet.
Neden önemli dedim? O da tabii güzel bir şiir. Önemli, ya o şarkım çok tuttu.
Evet.
Halkımız onu çok sevdi. İki defa Albümünde yer verdi Edip Akbayram. Onun sesinden özellikle o marş gibi oldu. Bütün konserleri o parçayla açtığına şahit oldum. Çok güzel bir duygu tabii. Sokaktan geçen bir adam biliyor yani şarkıyı. 25 senelik beste o da. Hala yaşıyor yani. O yaşaması güzel.
Nasıl bir duygu bu? Yani ben sizin hikayenizde bir söyleşinize tanık olmuştum. Kaseti uzattım o yolculukta dediniz, koydu ve
Hmm. Evet, o kişi, önümde oturan <laughs> kişi sözleriyle şarkıyı söylediğini izledi böyle arkadan otobüste. Yani tabii tanımlanamaz bir duygu. Çok hoş bir şey. Çünkü neden? Şimdi hücrenizde dört duvar arasında kendi evinizde ufacık bir mekanda ürettiğiniz bir şey. Ama bu sanat işte, müzik özellikle öyle bir şey ki yayınlandıktan sonra insanların gönüllerine de girmişse eğer, sevmişlerse benimsiyorlar ve söylüyorlar. Biz de buna şahit olursak şayet çok güzel bir duygu oluyor. Tarifsiz zor, anlatması zor. Çok hoş bir duygu.
eğer
Hiçbir maddi bir şeyle ölçülemeyecek kadar değerli.
kesinlikle değer vurgusunu burada yapmak lazım.
Değerli.
Değişim değeri başka bir şey, o başka bir şey karşılığında gelen ama değer burada bambaşka.
Değer. Tabii. Çok
Sanatçıya mutluluk veren de bu, değil mi?
değer, evet. Çok, tabii.
Onun müziğe ihtiyacı var diye düşünürüm şiiri okuduğumda dediniz. İçinde o müzik, o ritim yoksa zaten şiir eksiktir, değil mi?
Tabii. Şiirin kendi müziği ve ritmi vardır. Biz aslında onu bulup ortaya çıkartan kişileriz. Yani ben öyle düşünüyorum. Ben şiire çok bir şey ben yaptım, ben yaptımdan ziyade şiirin müziğini yakalama konusunda belki bir ustalık istiyor.
Bestecilik bu.
Bestecilik bu.
Sanat da aslında burada sanatçı karakterli icracılarımız vardır. Edip Akbayram da dahil çok büyük yorumcularımız vardır. Ama alanında müziğin esas bestedir. Söz, güfte ayrı, onunla birleşen ya doğrudan kendisi yazmıştır ve bestelemiştir ya da alarak o müziği yakalamış ve koymuştur. Şiiri yazan sanatçı kadar, şair kadar, edebiyatçı kadar besteci de sanatçıdır. Yanılıyor muyum?
Tabii çok doğru. Çünkü yani besteci de aynı zamanda bir şiir okuyucusu da bir şair gibi düşünmeli ki o şiiri özümserse, kavrarsa çok daha iyi olur. Besteci de böyle yapmalı ki şiiri özümsemeli, kavramalı ki onun müziğini falan, ritmini yakalayabilsin. Yüzeysel bir okumayla olmuyor yani. Olmaz. Hissetmek gerekiyor. Yani şiiri okuduğunuzda tüyleriniz diken diken oluyorsa o şiir sizin için başkadır. Ona yapacağınız müzik hakikaten başkadır. Onu yakalayabilirsiniz. Etkilenme meselesi. Ben etkilendiğim şiirleri yaptım. Genelde. Hoşlandığım, çok beğendiğim şeylerin üzerinde durdum. Yani hiçbir zaman Şunu besteleyeyim de işte bu çok tutsun, şöyle olsun, böyle olsun gibi hesaplarım hiç olmadı, olamıyor. Onu yapamıyorum. Onu beceremiyorum. Beğendiğim şiiri besteliyorum. Çıkartabilirsek çıkıyor. Çıktıktan sonra dinleyicinin gönlünde yer ediyorsa bundan da güzel bir şey olmaz.
Çıkmadığı da oluyor mu? Çıkmak tabiri size ait. Çıkmadığı da oluyor mu?
Tabii.
Ama sonra değer bulduğu oluyor mu onun?
Oluyor.
Olmadı dediğiniz bir şeyin zaman içinde tekrar alıp baktığınızda bir karşılığı oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Çok enteresan yani <laughs> bazen insan kendisi bile yaptığını tam değerlendiremeyebiliyor. Bu ne kadar güzelmiş, niye bunu yıllardır tutmuşum kenarda dediğim bestelerim vardır benim.
Evet.
Bu güzelmiş, niye o zaman ben bunun farkına varmamışım? Anlamamışım o zaman, anlayamamışım, yaptığımı anlayamamışım yani. Yıllar geçince demlenmiş sanki o ve bana bir şey ifade etmiş.
Peki yorumcularda çıkıyor mu böyle sizden, ben bunu diye sizden özellikle istedikleri, sizin doğrudan yorumlamadığınız, önermediğiniz ama çıkan oluyor mu? Niçin sorduğumu söyleyeceğim biraz sonra.
Benim yorumlamadığım şiiri okuyan oldu tabii. Ben özellikle benden rica etmesi üzerine bir şiiri besteledim. Onu beğendi. O kişi okudu mesela. Öyle de oluyor.
Yok, burada da başka bir şey söylemiştim. Yine Nevzat Altın makasını kullanır. Sizin yaptığınız programda izledim ben bunu.
Hmm.
Yani benim çok sevmediğimi de ya ben bunu edip ya ben bunu yaparım demişti bir parçaya. Heyecanla yani şey dinlediğinde. Halbuki yani beste sizin.
Hı hı.
Ama yani onu çok önermemiştiniz ya bunu okur musun diye. Sizin sohbette geçen bir şey vardı öyle.
Şimdi şöyle bir şey olmuştu. Seni saklayacağımı ben Edip Akbayram'a önermiştim. Bu değişik. Edip Akbayram tarzı değil. Ama Edip Akbayram biraz da değişik şeyler söylesin. Bunu söyle demiştim. Böyle bir şey oldu. O da Özdemir Asaf'ın şiiri Seni Saklayacağım idi. Ama ya hissedemedi ya anlamadı. Hiç ses çıkmadı kendisinden. Ne zaman ki Fenerbahçe'de bir konser vardı. Mazhar Fuat Özkanlar, Timur Selçuk, ben, Edip Akbayram, bir sürü insan vardı orada. Sanatçı vardı. Çok vardı. Timur Selçuk, Timur Hoca dedi ki, benim hocamdır aynı zamanda Timur Selçuk, rahmetli. Şu benim sevdiğim besteni bana okusana dedi orada bir karavan gibi bir şeyde sıramızı beklerken. O da Seni Saklayacağım idi. Edip Akbayram da yanımızda. Ben onu orada söyledim. O Timur abi onu çok severdi, Timur Hocam. Seni Saklayacağım. Birlikte beni çalıştırmıştı o parçayı falan. Ben onun öğrencisi olduğum için.
Prova yapmıştık falan. Yorumunu konusunda çalıştırmıştı. Biliyor parçayı. Oradan işte okuduktan sonra Edip Akbayram <laughs> ertesi gün hemen şey yaptı. Yani ben bunu okuyayım düşüncesi de vardı. Yani parçanın Timur Selçuk tarafından da onaylanmış olduğunu görünce herhalde değişik bir etki yaptı kendisinde.
O atmosferde, o ortamda belki yeniden o yorumu sizden dinledi.
Evet, benden dinledi.
Ben rahmetle Timur Selçuk'u da anarak sizden isteyebilir miyim bestenizi, eserinizi?
Sonra buyurun tabii. Seni saklayacağım inan yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek ve kimseler görmeyecek, yaşayacaksın gözlerimde, yaşayacaksın gözlerimde. Bir sevi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Bir sevi anlamak, bir Harcamaktır, harcayacaksın, harcayacaksın. Gözlerimi kapayacağım, anlayacaksın. Bakacaksın benzemiyor gelen günler geçenlere. Bakacaksın benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın, dalacaksın. Gözlerimi kapayacağım, anlayacaksın. Dalacaksın, dalacaksın. Gözlerimi kapayacağım, anlayacaksın.
Ben
Eyvallah.
sanat hayatının ne olduğunu Mustafa Uysal'da almak istiyorum. Nasıl görüyor kavram olarak S büyük, H büyük sanat hayatı alım satımın dışında Türkiye'de beste yapan hem de en saygın sanatçılardan, şairlerden alarak kendi imzasını ciddi yorumculara ikna ettirmiş, kabul ettirmiş, talep alan besteciden, sanatçıdan almak istiyorum düşünsel olarak. Ve tebrik ediyorum. Yeni bir yönetim oluştu. En büyük sanat örgütünde Türkiye'de, MESAM'da. Siz yoğun bir, hiç doğrudan alanınız olmamakla birlikte içinde olduğunuz bu sürecin seçim dönemini yoğun bir tempo içinde salgın günlerinde yaşadınız.
Evet, evet.
Sanat hayatı ve sanat örgütlülüğü nasıl bakıyor Mustafa Uysal? Nerede Türkiye bugün?
Sanat yani nasıl desem çok fazla anlaşılabilen bir şey değil. Belki zaman içerisinde, yıllar içerisinde gerçek yerini bulabilen eserler oluyor. Yani çok zorlu bir yol diyorum ben sanat hayatına.
Çok ciddi besteleriniz var. Örneğin karşılık olarak hayat nasıl gidiyor? Yani telifler, MESAM'la çıkarak Niye?
MESAM'da işte bazı sorunlar vardı. Yılların bitmeyen sorunu. Sular bir türlü durulmuyordu. Yaklaşık 10 yıldır. Doğru bir telif ödemesi yapmıyorlardı açıkçası. Benim mesela hit olmuş şarkılarım olmasına rağmen çok cüzi, komik rakamlar gönderiyorlardı. Sembolik. Sadece bana değil. Yani bunun içinde Sadık Gürbüz de var. Çıkartıp bir şeyde bana mesajı göstermişti. 20 lira gelmiş, yıllar öncesinden bahsediyorum ama.
Evet.
O gün içinde küçük 10 lira gelen de vardı. Şimdi bundan sonra düzeleceğini düşünüyoruz. Yeni bir yönetim oluşturduk. Seçtik. Başarılı oldular. Oldu grubumuz. Daha iyiye gidecek telif durumları. Yoksa tek başına sanatla yaşamak da zor değil. Zor tabii bu şartlarda Türkiye'de.
Hit olmuş parçalarınızdan birkaç örnek verir misiniz lütfen?
En çok bilinen Ataol Behramoğlu'nun şiirinden bestelediğim Ben Ölürsem Akşamüstü Ölürüm idi.
Evet. Çok sayıda sanatçı okudu bunu. Başta
Yok, bunu Edip Akbayram'dan başka kimse okumadı.
okudular efendim. Çok sayıda sanatçı. Edip Akbayram düzeyinde değil, kabul. Ama herkes aldı ve okudu. Çeşitli yerlerde sahne aldılar ve okudular.
Tabii öyle okundu.
Size döndü mü peki?
Bir amatör yok, oradan dönmüyor. Amatör bir çocuk da, genç arkadaşımız da okumuştu. Ben <laughs> videosuna rastlamıştım.
Sahnelerde okundu bu birçok insan tarafından.
Tabii, tabii, tabii. O şekilde okunuyor.
Ekranlarda döndü. Olmadı ama değil mi?
Yok, oradan telif, yani lisanslama olması lazım yayınlanan yerlerle. Lisanslamalar tam değil tabii, eksik henüz. Mesela bu kapatması gereken bir açık o. Onun için her çalınan yerden henüz Avrupa'daki gibi Türkiye'de telif tahakkuk etmiyor maalesef.
Etmeli ama.
Etmeli tabii. Doğrusu o. Çünkü o bizim emeğimiz, eserimiz yani. Ama Türkiye'de biraz bedavaya gidiyor sanat.
Bir ressam eserini sattığında A lira parayı alarak sadece o eserin heykelse heykel, resimse resim karşılığını alıyor. Ama onun bir yerde bir biçimde çoğaltılması hakkı yine yaratan sanatçıya ait. Sizde de yani çeşitli her biçimiyle eserin ortaya çıkışı sizin karşılığı dönmeli.
Tabii. Dünyada böyle değil tabii. Türkiye'deki gibi değil. Dünyada 3 dakikalık bir şarkıyla bir sanatçının hayatı kurtulabiliyor. Yüksek telifler alıyorlar. Bizde böyle olmuyor maalesef.
Biz en esaslı biçimde yorumlayan, kamuya mal eden Edip Akbayram'dan dinleyelim mi izninizle bu şarkıyı?
Tabii, memnun olurum.
Dinliyoruz efendim.
Tabii.
Niye Divak Karaman dinliyoruz abi?
Öyle olsun ya, yani bir tane yani şey olsun.
Değişik olsun tabii.
İyi, peki dinledik.
Dinledik. Kaç dakika oldu şimdi?
4 dakika bunu söyle, 25 dakika.
15 dakika mı kaldı?
Hı hı.
15 dakikamızı dikkatli dağıtalım. Evet, şimdi ısrarla bana sor niye İstanbul'dan koptu diyor. Sorayım mı öyle bir şey?
Ha.
<laughs>
Bilmiyorum ama sen bilirsin.
<laughs> Allah bilemiyorum sorun.
Evet.
Sor.
Dört duvar arasında bestelemek dediniz. O enstrümanla.
Evet.
Yalnızca gitar mı sizin enstrümanınız?
Benim <laughs> ana sazım gitar diyorum. Onun yanı sıra biraz da sazla çalıyorum. Klavye kullanıyorum. Onun dışında aranje yapıyorum tabii. Bütün bir orkestrasyonu, düzenlemelerini yapabiliyorum. Evde stüdyom var.
Salgın günlerinde de özellikle bu son 2 yılın durumu yarattığı gerçekle buraya döndü.
Evet tabii. Ben de birçok parçamı şey yaptım. Yeni düzenlemelerini yaptım. Gitarlarını çaldım, kaydettim. YouTube kanalına yükledim. Oradan paylaştım işte. Oraya bir arşiv gibi düşündüm yani. Kaydedilmemiş bestelerim vardı. Unutulmuş, kenarda kalmış şeyler vardı. Onları çıkartıp eski ne varsa hala da devam ediyorum yapmaya da bir süre bir ara verdim sadece. Belki bir yorgunluk, uzaklaşmak, tekrar yaklaşmak daha iyi oluyor.
Peki bu yeni dünya kurulurken, yeni bir dünya kurulurken birçok sanatçının internet üzerinden sanal ortamlarda sergiler olduğu gibi müzik de bu biçimde değil mi? Sahne almak mümkün olmuyor. Çok daraldı.
Tabii.
Bunu geleceğe dönük olarak nasıl görüyorsunuz? Hayat böyle akacak denilebilir mi?
Dijital ortamın giderek daha güçleneceğini düşünüyorum ben. Paylaşım çünkü eskiye oranla daha bir kolay yol olmuş oldu. Bir şeye kayıt yapabildiğiniz takdirde çeşitli mecralarda insanlarla paylaşabiliyorsun. Yeter ki eser sevilsin. Tıklanma olayı önemli tabii burada. Ne kadar çok tıklanırsa o kadar çok kişiye ulaşmış olduğumuz için başarılı olmuş olur.
Peki bunun ekonomik karşı geri dönüşü oluyor mu?
Yani YouTube'da bazı kriterler var. O kriterlere ulaştığınız takdirde geri dönüşü oluyor.
Bunun altyapısının tam oturmadığı konusunda konuşmalar var sanal ortamda. Yine devlet politikası olarak destek gerekir mi? MESAM devlet işbirliğiyle sanatçıların önünü açmak ya da başka sanat örgütleriyle bu olanakları açmak. Örneğin bir heykeli, 5 metrelik bir heykeli yapmak veya taşımak sanatçı için neredeyse imkansızsa, uluslararası ilişkileri yakalamak, bir Tiyatro grubu içinde, bir müzik grubu için ya da besteci için de zor diyebilir miyiz? Bunun için bir program konmalı ve ele alınmalı, üzerinde düşünülmeli der misiniz?
Valla ben de pek bilemiyorum ama bir destek, devletin desteği olur mu olamaz mı oralarını henüz ben de bilemiyorum. Yani bir şey diyemiyorum. Şimdilik böyle gidiyor.
Böyle gidiyor.
Şimdilik böyle.
Yine farklı yerlerden gelen tepkiler oluyor mu? Otobüste kaseti verdiğinizde gelen tepki gibi dijital ortamda, sanal ortamda geri dönüşler oluyor mu?
Yorumlar olabiliyor. Hiç tanımadığınız insanlara ulaşmış şarkı. Çok güzel yorumlar yazabiliyorlar. Yazmayan da, yazılmayan şarkılar da oluyor. Yorumlanabilen şarkılar, yani güzel yorumlar alan şarkılar oluyor. Tabii oluyor.
Siz her şartta bestelemeye devam ediyorsunuz.
Ben bir karşılık tabii düşünmeden kendim için yapıyorum bir yerde. Bana iyi geliyor müzikle uğraşmak. Kendimi iyi hissediyorum. Daha kendimle barışık bir insan oluyorum. Daha iyi bir <laughs> insan oluyorum.
Şu anda sizin bir anlamda stüdyo olarak kullandığınız yaşam alanınızdayız. Düzce'deyiz.
Evet, Düzceliyim.
Bize buradan son bestelerden biri yine yeni yüklediğiniz veya henüz yüklemediğiniz izleyicilerimize paylaşır mısınız, dinletir misiniz?
Yeni bestelerden.
Evet.
Tamam olur da onun sözlerini alıp geleyim. Hazırlayayım buraya.
Tamam.
Ancak öyle yapabiliriz.
Tamam.
Canlı olmayacak dediğin için hiçbir şey hazırlamadım. Bütün kağıtları kaldırdım.
Tamam.
Olur değil mi? Orayı keseriz.
Abi ben canlı olmasını şey tabii tabii olur. Dur şimdi bakayım.
Canlı da güzel oluyor ama değil mi Yunus?
30 dakika abi. 10 dakika kaldı. Dur şey öyle.
Aa ne çabuk. Mikrofonu alır giderim vallahi. Kopartırım hemen.
Bu mikrofon var ya, hafif böyle var ya, bundan korkuyorum ben zaten. Buyur abi.
O sözün hemen.